Samsun'dan bir soru var. Kaybedenin kazanana bir şey alması kararıyla oynanan tüm oyunlar kumar hükmünde midir? Bu kararı uygulayan kişi günahkar mıdır? Kaybedenin kazanana bir şey alması. Ortaya bir para konuluyorsa kumardır. Ama mesela birisi e, kazanırsa kazanana ödül veriliyorsa bu kumar değildir. Tek taraflıysa, yani mesela iki kişi yarış yapıyor. E, şöyle anlaşıyorlar. Biri diyor ki sen kazanırsan ben sana bir kebap ısmarlayacağım. Ben kazanırsam bir şey yok. Tek taraflı. O zaman ödül sayılır. Kumar sayılmaz. Sen kazanırsan ben sana kebap ısmarlayacağım. Ben kazanırsam sen bana kebap ısmarlayacaksın mesela dese kumar olur. Ama sen kazanırsan ben sana kebap ısmarlayacağım. Ben kazanırsam, yani sen kaybedersen bir şey yok. O zaman bu ödüldür, kumar değildir. Buna dikkat edilmeli yani.